Bursa'da özel kreşteki havuzda epilepsi nöbeti geçirip ölen dört yaşındaki Berra Dizi'nin ölümüne ilişkin soruşturma sürüyor. İncelemeler sonucunda Milli Eğitim Bakanlığı kreşin tüm faaliyetlerini durdurdu. Rapordaki, e, raporda okuldaki ihmallere yer verildi.
Minik Berra'nın ölümünde Milli Eğitim Bakanlığı devreye girdi. Havuzda ve okulda usulsüzlükler tespit edildi. Mevzuata aykırı faaliyetlerde bulunduğu belirlenen kreş kapatıldı. Olay on iki Ağustos'ta Bursa İnegöl'deki özel bir kreşte meydana geldi. dört yaşındaki Berra Dizi havuz etkinliği sırasında boğulma tehlikesi geçirdi ve bir haftalık yaşam mücadelesini kaybetti. Kreş çalışanları küçük kızın havuzda epilepsi krizi geçirdiğini iddia etti. Ancak acılı aile kızlarının ihmal sonucu öldüğünü savundu. Gözaltına alınan üç kişi ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı.
Berra, ayak izlerine bak.
Bilirkişi raporunda aile kızlarının hastalığını okula bildirmediği için asli kusurlu bulundu. Küçük kızın olaydan sekiz ay önce yine sınıftayken nöbet geçirdiği kaydedildi. Havuzla ilgili ise elli santim olması gereken derinliğin yetmiş dört santim olduğuna dikkat çekildi. Sertifikalı can kurtaran istihdam etmeyen anaokulu işletmecisi de olayda asli kusurlu bulundu.
Berra. Berra, bana bak.
Milli Eğitim Bakanlığı müfettişleri de olayla ilgili bir rapor hazırladı. Okulda ciddi ihmal ve usulsüzlüklere yer verildi. Raporda kaçak öğretmen çalıştırılması, kaçak öğrenci istihdamı ve okul kurucusunun sorumluluklarını yerine getirmemesi gibi ağır tespitler bulundu. Soruşturma kapsamında özel kreşin faaliyetlerinin durdurulmasına karar verildi. Okulun kapatılmasına gerekçe olarak mevzuata aykırı faaliyetler ve yönetim ihmalleri gösterildi.